Bir de ölmedi tabii manitası gibi. İki de ölecek galiba bu da. Aga be. Manitayla aynı kaderi paylaşıyor. Oy Poppy'ye bak. Öldürdü lan adamı. Bakalım Minecraft'ta daha güçlü. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft Huggy Wuggy vs GTA 5 Huggy Wuggy videosunu izleyeceğiz. Tepki vereceğiz vesaire vesaire. Bakalım hangisi kazanacak? Minecraft'taki Huggy Wuggy mi yoksa GTA 5'teki Huggy Wuggy mi kazanacak? Hep birlikte göreceğiz. Video geçmeden önce bu videoya sizlerden 200 like bekliyorum. Güzel gelirse gerçekten çok mutlu olurum. O zaman sizi daha fazla bekletmeden videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı da unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Arkadaşlar bu 3 videodan oluşuyor. O yüzden ayrı ayrı göstereceğim onları da. Aha. GTA 5'e bak baba baba. Bak bak bak. Oy Poppy'ye bak. Öldürdü lan adamı. Bakalım Minecraft'ta daha güçlü. Herhalde daha öldü lan. Tek yedi. Oha, ışınlanıyor bir de. Aa. 5 saniye 14 salise de öldü. Ya hayır hayır, yanlış yanlış pardon. 4 5 nasıl ya? Neyse anlamadım. Aa bomba. Bir bombaya ölebiliyor. Aa ölmedi. Yo, iki bombaya artık öldü ya. Aynen iki bomba. Bu. Aga bu da bir TNT'ye yok. Yanma testi. Aga be. Bir molotofa gitti. Bu. Bu lav da ölüyor mu? Aga bunların güçleri neredeyse aynı. Lan mesaj gelip duruyor. Aha. Kaza hissi. Aga be. Zentorno'nun altına kalarak hayatını kaybetti. Aa Lamborghini. İçinden geçiyor. Olmadı bu. Drop testi. Hadi bakalım düşme. Acaba ölecek mi? Müziğin sesi çok kısayım. Ha. Aga be. Oğlum ölme lan. Oğlum yapma lan. Aga bu da öldü. Neredeyse eşit her şey ya. Su testi. Bakalım boğulacak mı? Şerefsiz adam ittiriyor. Aa bayağı yüzüyor. Helal olsun lan sana. Maşallah. Yeah. Çok güzel şarkı. Bakalım burada ne oluyor? Bu da boğulmaz bence ya. Aynen. Ne oluyor lan? Öldü. Suya dayanıksız. Aa Survivor. Bakalım hayatta kalacak mı? Dın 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 dın. Aa.
Adama bir koydu Poppy Playtime. Adam yamuldu. Aha. Aha. Burada fazla vuramıyorlar. Bak kaç kişi. GTA 5'te bir tane yumruğa gitmişti adam. Burada adam ölüyor mu? Ölüyor ama. Evet arkadaşlar, birinci video bitti. O zaman ikinci videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzdayız. Aa bak burada Kisimisi de var. Hadi bakayım. Ay, Kisimisinin gücü. Dayak yiyor lan adamdan. Aha koydu. Aa bak şöyle eliyle bir koyuyor Kisimisi. Adam yok. Ölüyor. Oha. Kisimisi de güçlü he. Bak direkt öldürdü Minecraft'ı da. Bomba testi. Bir de ölmedi tabii manitası gibi. İki de ölecek galiba bu da. Aga be. Manitayla aynı kaderi paylaşıyor. Aha. Lan bir sürü TNT bu adaletli değil ama. Oha. Neredeyse 20 tane TNT'de ölmedi. Bak bak bak. Adamları dövüyor. Oğlum bu ölmez ki. Vallahi ölmez. Yıkılmaz lan bu. Aha. Herkes öldürdü. Efsane şarkı ya. Aha. Oy. Bak bak nasıl savaşıyor. Bir gitti. İki gidecek mi? İki gitti. 3. Aga be öldü. Golemler öldürdü. Golem mi? Bilmiyorum adını da. Aha. Ateş ediyorlar ama ölmez ya. Yok yok ölmez aga. Ölür mü lan acaba? Ben sanmıyorum öleceğini. Aga. Öldü. Öldü. Oha. Silahları koydu baba baba. Baba hala ölmüyor. Oha. Oy birinci gitti. Birinci silah öldürdü. Silahı patlattı. Oha. Aga be ama çok öldürdü lan. Bayağı silah patlattı. Aa RPG testi. Oha. Oha. Öldü galiba. Aga be. Hala atıyor şerefsizler. Aha RPG. Abo. Öldü lan. Aga be. Aa drop testi. Aa! Yapıştı yere. Şarkı çok güzel ya. Aha. Ay harekete bak. O nasıl hareket lan? Aa bu da öldü. Geriye kemik kaldı. Aa water test. Su testi. Bakalım dayanıklı mı? Oha öldü lan. Huggy Wuggy değil bu. Ay Huggy Wuggy gibi değil. Huggy Wuggy. Gibi gibi. Konuşamıyorum. Ben anlamadım orada arkadaşlar. Nasıl ya? Suda öldü. Aha. Hayatta kalma. Ama sen ne yapıyorsun ya? Bir yumruğu koydu adam yok. Burada 1, 2, 3'te öldü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son bunları da gösteriyor zaten yaptığı deneyleri. O zaman 3. videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci video da bitti. O zaman 3. videoya geçiyoruz ve evet arkadaşlar ve geçtik. Nasıl giriş yapsam diye düşündüm de. Aha zınk zınk vur oğlum. Helal lan. Ağam ne yaptın sen öyle? Bak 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 nasıl güçlü bak. Üf, 2'de öldürdü. Zınk. Vay aslan ayağa kalkıyor bak geri. Bak birinci bombada ölmedi. 2. Oğlum lan öldü lan. Bak burada adaletsizlik var. Çok TNT koyuyor burada bak. 20'yi geçti rahat. Aa patlat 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 hepsini hepsini hepsini. Oyun çöktü lan. Hala yaşıyor. Yanma testi. Oha birinci de yanmadı. 2. Aga be kömür oldu. Burada yanma testi. Bu bayağı yaşıyor orada. Oğlum adamın umurunda değil lan, yanmıyor. Aha. Adamları dövecek şimdi. Hadi oğlum. Yapıştır. Yapıştır. Polisleri dövüyor bak. Bak bak. LSPD'yi dövüyor bak. Aha. SWAT'ı da vurdu. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Hi bitch. Hi bitch. Aha. Bir tane Huggy koyuyorlar köylülerin arasına. Baba takla atıyor. Aha. Tüm köylüler yok şimdi. İzleyin, hepsini öldürecek. Oğlum köylü kalmadı lan. Şerefsiz. Tertemiz. Aha, golemlerin arasına koy bakayım. Aa, ne oluyor oğlum lan, golemler zıplatıyor. Aha. Aha. Aga golemler öldürdü, affetmiyorlar. Aha. Bakalım SWAT'larda ne yapacak GTA 5'teki. Dın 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 dın. Aa, birinciye vurdu. Birinci ölmedi daha. Lan bari bir tane öldür. Aa, bir tane öldü galiba. Aga. Galiba hiç öldüremedi ya. O adam da geri kalktı bence. Aha. Minecraft'ta. Üf bak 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 silahlara vuruyor. Manyak. Lan 4 silah yok zaten. Oha. Oha. Ölmüyor lan. Daha da silah var. Aga be. Ama var ya bir 8-9 tane silah bitirdi yani. RPG. Birinci de ölecek bence. Hala atıyor bak. Şerefsizler, insafsızlara bak. Bak bak öldü zaten, öldü. Öldü öldü, yaşaması imkansız. Atmayın şunu. Oha. Lan 4 RPG yedin, hala nasıl yaşıyorsun?
Yaşıyordu lan sonunda. O sonuncu atmasalar öğrenecektik var ya, tam ayağa kalkıyor gibiydi. Aha. Yaşıyor mu lan? Aa yaşıyor. Drop testi. Aa, zınk. I will go. Minecraft'a bakalım. Ölecek. Oh my god. Su testi. Oo, bakalım suda nefes alabilecek mi? Bence yüzer ya bu. Oğlum bu nasıl bir ölme lan? Yamuldu. Minecraft'ta yüzecek. Yaşıyor be. Hem de dimdik duruyor. Bıraktığın gibi duruyor. Şuna bak. Şuna bak. Hayatta kalma. Zınk. Birinciye ölüyor her dayanamaz. Arkadaşlar yavaştan da videonun sonuna geliyoruz. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Bence burada kazanan Minecraft ya. Minecraft mesela suda hayatta kalabiliyor. Drop testinde kalıyor. Minecraft kazandı bence arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selam kalın ve bay bay.